Dünya büyük bir koşuşturma içinde. Herkes bir şeyin peşinde. Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Ama bütün bu hızın içinde insanlar bir şeyi kaybediyor. Kendini ve Rabbini. İşte tam bu noktada Kur'an bize sesleniyor. Ey insan! Seni yaratanı unutma. Karanlıktan aydınlığa çık. Kur'an-ı Kerim sadece bir kitap değil. Yüzyıllar boyunca milyarlarca insanın kalbini dirilten ilahi bir rehber. Kur'an der ki, bu dünya geçici ama sen ebediyet için yaratıldın. Kur'an'ın geliş sebebi. Kur'an'ın en temel amacı şu: İnsanları batıl inançlardan, zulümden, karanlıktan, umutsuzluktan nura çıkarmak. Allah buyuruyor, bu kitap insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak içindir. Demek ki Kur'an, hayatı zorlaştırmak için gelmedi. Kur'an, hayatı güzelleştirmek için geldi. Kur'an'ın en büyük mesajı, tevhid. Kur'an, insana şunu öğretir. Allah birdir. Güç yalnızca O'na aittir. Dünyadaki bütün korkular, bütün bağımlılıklar, bütün putlaşmış arzular, hepsi insanı esir eder. Ama Allah'a bağlanan kalp özgür olur. İnsanın üç yönüne hitap eden kitap. Kur'an sadece din kitabı değil, bir hayat kitabıdır. Aklı eğitir. Doğruyu yanlıştan ayırırsın. Kalbi arındırır. İmanla, merhametle dolarsın. Hayatı düzenler, ahlakı güçlendirir, karakteri inşa eder. Kur'an, insanı en güzel haline getirir. Kur'an'ın ahlak mesajı. Kur'an'ın sesini dinlersen sana şöyle der. Yalan söyleme, adaletli ol, yetimi incitme, kul hakkına girme, alçak gönüllü ol, öfkeni kontrol et, iyiliği yay, kötülükten uzak dur. Yani Kur'an, insanı güzel bir insan yapar. Kur'an hayatı değiştirir. Tarihte nice insanlar var ki, bir tek ayetle hayatı değişti. Bir tek ayet, bir insanın kalbini yumuşattı, bir zalimi adaletli yaptı, bir genci doğru yola soktu, bir umutsuzu hayata döndürdü. Bugün sen de bir ayetle yeniden başlayabilirsin. Kur'an'ın daveti. Kur'an bize diyor ki, ey insan, kendini unutma. Bu dünya fani ama dönüşün bana. Bu söz, insanın ömrü boyunca duyacağı en büyük hakikatlerden biridir. Dünya bitecek, nefes bitecek, hayat bitecek. Ama Kur'an'ın sözü bitmeyecek. Son söz kardeşlerim. Kur'an bir kitap değil, Rabbin sana gönderdiği bir mektup. Tozlu raflarda durması için değil, hayatını aydınlatması için gönderildi. Sadece bir kere aç, bir kere oku, bir kere dinle. Göreceksin ki bu kitap kalbine senden daha yakın. Kur'an'ın mesajı belli. Rabbine dön. Karanlıktan nura çık.